Kapısında çeşit çeşit itleri, ne bir zincirleri var ne de bir kafesleri. Yalar yağlı kemiği, kanlı canlı itleri. Gece gündüz avlarlar, kesilmez nefesleri. Altlarında hasır yok, hepsinde ipek halı. Tasmaları son altın, işlemesi pahalı. Beş para etmez itler, forslu süslü havalı. Sivri diller bir karış, püsküllüdür fesleri. Bunlardan kavurdular, kan deryası asıra. Eksik olmaz kaymak bal, el vurmazlar mısıra. Sahibinin sesi it, seçme geldi kasıra. Mekan namlı bir mekan bu çağın nefesleri. Emir ağa parmağı, havlar durur hedefe. Saldırır hepsi birden altın gümüş sedefe. Ağa salya akıtır, göbeği döner defe. Masada bin bir çeşit yemeğin enfesleri. Cantekin der, kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukuru, kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı, gün dönünce akranı. Biter elbet bu günler, söner tık nefesleri. Cantekin der, kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukuru, kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı, gün dönünce akranı. Biter elbet bu günler, söner tık nefesleri. Altında hasında çeşit çeşit itleri, ne bir zincirleri var ne de bir kafesleri. Yalar yağlı kemiği, kanlı canlı bitleri. Gece gündüz avlarlar, kesilmez nefesleri. Altlarında hasır yok, hepsinde ipek halı. Tasmaları som altın, işlemesi pahalı. Beş para etmez itler, forslu süslü havalı. Sivri diller bir karış, püsküllüdür fesleri. Bunlardan da vurdular, kan deryası asıra. Altlarında hasır yok, hepsinde ipek halı. Tasmaları son altın, işlemesi pahalı. Besle pahalı, beş para etmez itler, forslu süslü havalı. Sivri diller bir karış, püsküllüdür fesleri. Püsküllüdür fesleri. Bugünlerde fe, fesleri. Bunlardan da vurdular, kan deryası asıra. Eksik olmaz kaymak bal, el vurmazlar mısıra. Sahibinin sesi it, seçme geldi kasıra. Mekan namlı bir mekan bu çağın nefesleri. Emir ağa parmağı, havlar durur hedefe. Saldırır hepsi birden altın gümüş sedefe. Ağa salya akıtır, göbeği döner defe. Masada bin bir çeşit yemeğin enfesleri.
Cantekın der, kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukuru, kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı, gün dönünce akranı. Biter elbet bu günler, söner tık nefesleri. Ağa salya akıtır, göbeği döner kefe. Masada bin bir çeşit yemeğin enfesleri. Cantekın der, kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukuru, kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı, gün dönünce akranı. Biter elbet bu günler, söner tık nefesleri. Gün dönünce akranı.